Ebruli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tel tel ayrılan, çıtır çıtır dağılan, tarifi bana ait olan bir katmer yapacağım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Hamuru yoğurmaya başlamadan önce iki yüz gram tereyağını eritip bir kenarda soğutuyoruz. Karıştırma kabına bir su bardağı yoğurt suyu ya da ayran kıvamında yoğurt, bir su bardağı soda, sade soda. Hamurumuzda maya yok, soda ile yoğuracağız. bir çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir buçuk çay kaşığı tuz ekleyip karıştırıyoruz. Harcımıza dört dört buçuk bardak un ekleyeceğiz. Bunu kontrollü ekleyin. Çünkü her zaman dediğim gibi unun cinsine, markasına göre farklılık gösterebiliyor. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğuracağız. Bu hamur sodayla yoğrulduğu için yumuşak, pürüzsüz bir hamur oluyor. Sanırım maden suyundan kaynaklanıyor bu. Evet, unu azar azar ekleyerek kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğuracağız. Karıştırma kabına, kabından sonra biraz da tezgah üzerinde yoğurmak gerekiyor. O zaman hamur daha güzel, daha pürüzsüz bir hale geliyor. Size de tavsiye ederim. Hamurumuzu dokuz bezeye ayırıyoruz. Her bir bezeyi yuvarlayıp bir kapaklı saklama kabına koyuyoruz. Siz daha küçük ya da daha büyük yapmak istiyorsanız bezelerinizi ona göre ayarlarsınız. Bu katmerleri sade yapabileceğiniz gibi tahinli de yapabilirsiniz. Ben bir kısmını tahinli, bir kısmını sade yaptım. Her ikisi de çok güzel oluyor.
Bezelerimizden bir tanesini merdane ile inceltebildiğiniz kadar e, inceltiyoruz. Oklava kullanmanıza gerek yok. Bu yüzden e, merdane ile de e, bu işi halledebilirsiniz. Ben oklava kullanamıyorum e, diyenler bile rahatlıkla bu katmerleri yapabilir. İyice açtığınız bezenin üzerine e, üç dört yemek kaşığı e, tereyağından gezdirip her tarafına sürüyoruz. Benim yağım birazcık e, sıvı haldeydi, yani ılıktı. O yüzden e, kesme aparatıyla üzerini yelpazeleyip e, yağının donmasını sağladım. Hamurumuzu bir taraftan başlayarak rulo haline getiriyoruz e, ve dolaba e, kendi etrafında sarıp e, gül şekli veriyoruz ve dolaba kaldırıyoruz. E, İçindeki yağın iyice donması için. Ben şimdi bir kısmını da tahini yapacağım için e, birazını böyle sade hazırlayıp dolaba koydum. E, bir kısmını da şimdi yapacağımı da tahinli yapacağım. Tahinliyi de aynı şekilde açıyoruz. Üzerine iki üç yemek kaşığı tahin gezdirip bir iki yemek kaşığı da e, tereyağından gezdiriyoruz. E, ve arzu ettiğiniz miktarda toz şeker ekliyoruz. Tahin de zaten yağlı olduğu için çok fazla yağ dökmeye gerek yok. Bir yemek kaşığı yeterli. Bu şeker oranı e, tamamen sizin zevkinize bağlı. İstediğiniz oranda katabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde rulo yapıp kendi etrafında e, çevirip gül şekli veriyoruz ve dolaba kaldırıyoruz. İlk yaptığımız bezeden başlayarak, dolaba ilk koyduğumuz bezeden başlayarak e, açabildiğiniz kadar e, incelt, inceltin. Yani o tamamen size kalmış. Kalınlığını ne kadar isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Ben gene dayanamayıp e, oklavaya almışım elime. Ama siz bu işi de merdane ile rahatlıkla yapabilirsiniz.
Bu esnada tavayı ocağa koyuyoruz ve yakıyoruz. İlk etapta harlı ateş olsun. Daha sonra birazcık kısabilirsiniz. Katmerlerimizi tavaya alıp arkalı önlü ara ara çevirerek pişiriyoruz. Bu katmerin soğuğu da sıcağı da aynı şekilde çok lezzetli oluyor. Şimdi tahinli olanı da pişireceğim. O da aynı şekilde çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şu anda görüyorsunuz gerçekten çok güzel oldu. Şöyle bir kesip içini de göstereyim size. İçine istediğinizi koyarak yiyebilirsiniz. Ee, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.